Biliyor musunuz, bazen karşımızdaki kişi bizi çok fazla kelimeye gerek duymadan anlayabiliyormuş gibi hissederiz. Kalbimizin derinliklerine dokunan, bize kimsenin yapamadığı şekilde görülme hissi veren o güçlü bağlantı. İşte bugün bundan bahsedeceğiz. Ve inanın, bunun sıradan buluşmalarla ya da yüzeysel iltifatlarla hiçbir ilgisi yok. Bu çok daha öteye giden, ruhun özüne dokunan bir şeydir. Birinin varlığı sizde sessiz ama güçlü bir iz bıraktığında ortaya çıkar. Ve çoğu zaman bunu o anda fark etmezsiniz ama zamanla küçük işaretlerle anlamaya başlarsınız. Karşınızdaki kişiyi gerçekten samimi ve gerçek bir şekilde etkilemişsinizdir. Devam etmeden önce küçük bir ricam var. Eğer bu duyguyu tanıyorsanız, eğer bu tür bir bağın önemli olduğunu hissediyorsanız ve bu konularda daha fazla içerik görmek istiyorsanız, beğeniye tıklayın ve kanala abone olun. Bin aboneye ulaşmaya çok yaklaştık ve desteğiniz kalplere dokunan videolar üretmeye devam etmemiz için büyük bir fark yaratıyor. Her abonelik, her beğeni bu alanı daha özel kılıyor ve ben gerçekten sizin de bunun bir parçası olmanızı istiyorum. Eğer mümkünse bu yolculuğa bizimle katılın. Şimdi birinin ruhuna dokunmayı düşündüğümüzde bunun nasıl işlediğine dair daha derin bir bakış açısı getirmek önemli. Psikolojinin en büyük isimlerinden biri olan Carl Jung, benlik, self, gölge, arketipler ve bilinç dışı hakkında konuşurdu. Birinin ruhuna dokunmak sadece fiziksel olarak yanında bulunmak değildir. Aynı zamanda hem kendimizde hem de karşımızdakinde gizlenmiş olanla bağ kurmaktır. Bu katmanları fark edip saygı gösterdiğimizde daha otantik, bilinçli ve dengeli ilişkiler kurmaya başlarız. Bunun güzelliği şudur: kendi gölgelerimizi tanıyıp bütünleştirdikçe sadece başkalarına değil, kendimize de daha derin bir şekilde olumlu etki etme kapasitesi kazanırız. Bu, içeriden dışarıya doğru işleyen bir dönüşümdür ve biz de şimdi birinin hayatına getirdiğiniz şeyin onu derinden etkilediğini gösteren işaretleri keşfedeceğiz. Hiç kimsenin yapamadığı şekilde sizi anlayan birini bulduğunuzda hissettiğiniz duygu var ya, sizi gerçekten görüyormuş gibi hissettiren, her ayrıntınızın başka birinin kalbinde özel bir yeri olduğunu hissettiren o varlık, bu sessizdir. Başlangıçta neredeyse fark edilmez ama derindir. Yüzeysel övgülerden ya da boş sohbetlerden ibaret değildir. Gerçekten ruha dokunan bir bağdır. Çoğu zaman bu varlık görünmez küçük izler bırakır. Siz ise bunu zamanla jestlerden ve davranışlardan fark edersiniz. Birini samimi ve gerçek bir şekilde etkilemişsinizdir. İşte bugün sizinle tam da bunun üzerine konuşmak istiyorum. Devam etmeden önce, eğer böyle bir şey hissettiyseniz, çevrenizdeki insanlarla gerçekten bağ kurmanın önemini tanıyorsanız ve bu deneyimleri derinlemesine inceleyen daha fazla içerik görmek istiyorsanız, beğeniye tıklayın ve kanala abone olun.
Bin aboneye ulaşmaya çok yaklaştık ve sizin desteğiniz kalplere ilham veren videolar yapmaya devam edebilmemiz için çok değerli. Her beğeni, her abonelik bu yolculuğun bir parçasıdır ve ben gerçekten sizin de bunun bir parçası olmanızı istiyorum. Birinin ruhuna dokunmak üzerine düşündüğümüzde bunun günlük yaşamın çok ötesine geçtiğini anlamamız gerekir. Karşımızdakinin en derin yanlarıyla, çoğu zaman da kendi içimizle temas etmek anlamına gelir. Jung benlikten, gölgeden, arketiplerden ve bilinç dışından söz ederek her insanın deneyim, duygu ve gizli yönlerden oluşan katmanlar taşıdığını anlatıyordu. Ruhuna dokunmak, bu katmanları fark etmek ve saygı göstermektir. Otantiklik, empati ve büyüme için bir alan yaratmaktır. Kendimizi ne kadar çok tanırsak, sadece kendimizi değil, başkalarını da o kadar iyi kucaklar, sözlerin ötesine geçen dönüşümlere ilham veririz. İşte şimdi birlikte birinin hayatına gerçekten dokunduğunuzu gösteren o sessiz ama güçlü işaretleri inceleyeceğiz. Gerçek bağın ve bilinçli varlığın güzelliğini açığa çıkaran işaretleri. Bazen birinin ruhuna gerçekten dokunduğunuzun ilk işareti sessiz, neredeyse fark edilmez şekilde ortaya çıkar. Size derin, hızlı ve samimi bir güven duymaya başlarlar. Bu açıklamaya gerek duyulmayan türden bir güvendir. Karşınızdaki kişi yargılanmadan zayıflıklarını, sırlarını, şüphelerini ya da korkularını paylaşabileceğini hisseder. Bu bir tesadüf değildir. Çünkü biri sizin gerçekten orada olduğunuzu, onun kimliğine saygı duyduğunuzu, hem ışığını hem gölgesini kabul ettiğinizi hissettiğinde doğal bir açıklık ortaya çıkar. Jung'un bahsettiği gölge, korku, utanç veya güvensizlikle sakladığımız tarafımız, işte tam da bu noktada önemlidir. Birisi sizin o saklı tarafıyla temas etmenize izin verdiğinde bu çok güçlü bir işarettir. Çünkü duygusal bariyerleri aşmak herkesin yapabileceği bir şey değildir. Bu tür bir güven sizin güvenli bir alan yarattığınızı da gösterir. Karşınızdaki kişi maskesiz var olabileceğini hisseder ve bu dönüştürücüdür. Çünkü bizi tamamen kabul eden biriyle karşılaşmak, büyümemize, düşünmemize ve daha önce kaçındığımız yanlarımızla yüzleşmemize izin verir. Böyle bir güveni geliştirmek için konuşmaktan çok dinlemek, duyguları hemen düzeltmeye çalışmadan onaylamak ve tutarlılık göstermek önemlidir. Çünkü gerçek güven tesadüfen oluşmaz. Tekrar eden küçük empati ve varlık jestlerinden doğar. Biri size bu şekilde güvendiğinde, ilişkinin nasıl ince ama güçlü bir şekilde değiştiğini fark etmeye başlarsınız. Onlar sizden tavsiye ister, başarılarını ve başarısızlıklarını paylaşır, hatta günlük küçük etkileşimlerde bile gerçek bir açıklık olduğuna dair işaretler vardır.
Ve bu deneyim sadece güvenen kişiye dokunmaz. Aynı zamanda güveni kabul edenin öz saygısını da güçlendirir. Çünkü varlığınızın duygusal güven yarattığını fark etmek, insanların hayatına kattığınız değerin bir onayıdır. Özünde bu tür derin bir bağ gerçek samimiyete yapılmış sessiz bir davettir. Hepimizin gerçekten olduğumuz kişi olabileceğimiz güvenli alanlara ihtiyaç duyduğunu hatırlatır. Ve biz bunu sunabildiğimizde yüzeyin çok ötesine geçen, hem alan hem veren kişiyi dönüştüren ve güçlendiren bağlar kurarız. Birine derinden dokunduğunuzun başka bir işareti, onların sizinle ilgili küçük şeyleri hatırlamalarıdır. Haftalar önce söylediğiniz küçük bir ayrıntı, geçici görünen bir tercih ya da rastgele paylaştığınız bir hikaye olabilir. Birisi bunları hatırladığında bu sadece dikkat değildir. Sizin paylaştığınız şeyi gerçekten değerli bulduklarını, onların algısında önemli bir iz bıraktığınızı gösterir. Jung, özellikle bakıcı ve dost arketiplerinden bahsederek, gerçek bağlar kurduğumuzda bunların nasıl ortaya çıktığını açıklamıştır. Bunlar, birisi size güvenebileceğini hissettiğinde ve hayatına kattığınız şeyi onurlandırmak istediğinde doğal olarak ortaya çıkar. Bu, zorunluluktan ya da ezberden değil, sessiz bir kabulden, sizin önemli olduğunuzu ve sözlerinizin, eylemlerinizin onların hayatında yankılandığını göstermektir. Bu küçük jestleri fark edip değer vermek, her ilişkiyi güçlendirmek için çok önemlidir. Birinin basit ayrıntıları hatırladığını fark ettiğinizde, bunun gerçek bir etki olduğunu anlarsınız. Çünkü bu sizin sunduğunuz varlık, özen ve dikkatin göz ardı edilmediğini gösterir. Dahası, bu farkındalık bize aktif dinlemenin ve samimi dikkatin değerini de öğretir. Gerçekten dinlemek, yargılamadan ya da kesmeden olumlu bir iz bırakmanın yoludur. Bu aynı zamanda öz saygıyı da güçlendirir. Çünkü karşınızdakinin sizden parçaları içselleştirdiğini görmek, özünüzün önemli olduğunu ve ilişkilenme biçiminizin fark yarattığını doğrular. Bu küçük işaretler ilk bakışta önemsiz görünebilir ama aslında derin, duygusal ve bilinçli bir bağın göstergesidir. Bu anları fark edip değer verdiğinizde, herkesin görüldüğünü, duyulduğunu ve değerli hissettiği daha dengeli ilişkiler geliştirmeye başlarsınız. Ve bunun etkisi karşılıklıdır. Onlar sizi hatırladıkları gibi, siz de her ilişkiyi benzersiz ve özel kılan ayrıntıları fark etmeyi öğrenirsiniz. Bu karşılıklı dikkat güvenli bir alan yaratır. İnsanların kendileri olmaktan korkmadığı bir yer ve en derin dönüşümlerin gerçekleştiği yer tam olarak burasıdır. Çünkü bağlantı yüzeysel olmaktan çıkar ve gerçekten ruha dokunan bir varlığa dönüşür. Birine ruhsal olarak dokunduğunuzun başka bir güçlü işareti, onların sizin yanınızda daha otantik hissetmeleridir. Maskeler takmaya ya da kendilerinden parçaları saklamaya gerek duymadan, Oldukları gibi var olabilmek, sadece başarılarını değil, aynı zamanda kırılganlıklarını ve kusurlarını da gösterebilmek. Bu, siz kabul ve empatiyle bir alan sunduğunuz için gerçekleşir. Kişi kendi benliğiyle daha bilinçli bir şekilde bağlantı kurar. Jung'un da vurguladığı gibi bu insan gelişiminin temelidir. Birisi yanınızda olduğu gibi davranabiliyorsa, bu yüzeysel bir etkileşim olmadığınızı, onların içsel deneyimlerini gerçekten etkilediğinizi gösterir. Bastırılmış ya da saklanmış parçalarını entegre etmelerine yardımcı olursunuz. Başkalarının hem ışığını hem gölgesini kucaklayan bir varlık, normalde gizlenen duygu, düşünce ve davranışların yargı korkusu olmadan ortaya çıkabileceği güvenli bir ortam yaratır. Bu tür bir bağ dürüstlük, duygusal saygı ve karşınızdaki için tam anlamıyla orada bulunabilme üzerine kurulu olduğu için ilişkileri derinden güçlendirir. Bu düzeyde otantiklik geliştirmek için dikkatle dinlemek, duyguları hemen düzeltmeye çalışmadan onaylamak ve tutarlı davranışlar sergilemek önemlidir. Çünkü bu, karşınızdakine gerçekten önemsediğinizi gösterir. Birisi bu şekilde açılmaya başladığında ilişkinin doğal olarak derinleştiğini görürsünüz. Her jest, her konuşma, her an daha anlamlı hale gelir. Bu süreç, böyle bir alanı sunan kişi için de dönüştürücüdür. Çünkü birinin kendi otantik yanını güvenle gösterebilmesi, sizin empati kapasitenizi ve insanlar için taşıdığınız değeri doğrular. Karşınızdakine otantik olma imkanı sunmak, sessiz ama güçlü bir etkidir. Çoğu zaman günlük hayatın küçük ayrıntılarında kendini gösterir. Gülümseyişlerinde, fikirlerinizi arayışlarında, daha önce sakladıkları kişisel deneyimlerini ya da duygularını paylaşmalarında ve işte tam da bu paylaşılan otantiklik daha sağlam, bilinçli ve duygusal olarak dengeli bağlar yaratır. Her iki tarafın varlığını birbirinin hayatında unutulmaz kılar. Birine gerçekten dokunduğunuzu gösteren başka bir işaret, önemli kararlar konusunda fikrinizi aramalarıdır. Bu sadece pratik tavsiyeler ya da günlük seçimlerle ilgili değildir. Gerçekten sizi dinlemek, bakış açınızı değerli bulmak ve sizin yüzeyin ötesini görebildiğinize güvenmekle ilgilidir. Bu, sizin yüzeyde kalan biri olmadığınızı, güven, denge ve sezgi açısından bir referans noktası olduğunuzu gösterir. Jung, birinin yönlendirme için başkasına güvenmesini, benlikte yer alan bilgeliğin tanınması olarak açıklar. Bu, akıl, duygu ve yaşam deneyimini bütünleştiren içsel bir merkezdir. Sanki bilinçsizce sizin sağlam ve güvenli bir içsel alana sahip olduğunuzu, onların hem ışığını hem gölgesini kabul edebileceğinizi fark ediyorlardır. Bunun gerçekleşebilmesi için görüşlerinizi empatiyle sunmak, dayatmadan ya da yargılamadan paylaşmak gerekir. Karşı tarafın seçimlerine ve bireyselliğine saygı göstermek, dikkatle dinlemek, düşünmeye yardımcı olacak sorular sormak ve duyguları onaylamak, hazır cevaplar vermekten çok daha etkilidir. Birisi önemli kararlarını paylaşmak için size geliyorsa, Bu aynı zamanda öz saygınızı da güçlendirir. Çünkü sözlerinizin ve vizyonunuzun birinin hayatını olumlu etkileyebildiğini görmek, sahip olduğunuz gerçek değeri doğrular. Bu tür bir bağ, karşılıklı saygı ve gerçek güven üzerine kurulu olduğu için ilişkileri daha dengeli ve bilinçli hale getirir ve pratikte onların sadece yol göstermeyi değil, aynı zamanda rahatlık, duygusal destek ve harekete geçme ilhamı da aradığını fark edersiniz. Bu sessiz dinamik, varlığınızın derin bir iz bıraktığının göstergesidir. Gündelik yaşamın ötesine geçen, ilişkileri daha olgun ve bilinçli bir şekilde deneyimlemelerini sağlayan bir dönüşümdür. Daha da derin bir etkinin işareti, birinin sizin kişisel gelişiminizden ilham almasıdır. Bu, geçici bir hayranlığın ötesine geçer. Sizin değişimleriniz, tutumlarınız ve içsel evriminiz, onların da kendi hayatlarını sorgulamalarına örnek olur. Jung, kahraman veya bilge gibi arketiplerin birinin başkalarında dönüşüm ilhamı yarattığında doğal olarak ortaya çıktığını söylerdi. Çünkü bu arketipler bilinçli ve bilinç dışı deneyimleri sembolik ve derin bir şekilde birbirine bağlar. Biri sizi zorluklarla yüzleşirken, kendi gölgenizi bütünleştirirken, öz şefkat pratiği yaparken ve duygusal denge ararken gördüğünde değişimin, büyümenin ve daha otantik olmanın mümkün olduğunu fark eder. Bu tür bir ilham bilinçli çabayla oluşmaz. Kendi benliğinize olan bağlılığınızın, düşünce, duygu ve eylem arasındaki tutarlılığınızın doğal bir yansımasıdır. Bu olumlu etkiyi beslemek için sadece kendi gelişiminizi yaşamak değil, aynı zamanda bunu doğal bir şekilde paylaşmak da önemlidir. Kendini öne çıkarmadan ya da kıyaslamalar yaratmadan. Çünkü gerçek ilham otantiklikten gelir, rekabetten değil. Öğrendiklerinizi anlatabilir, kırılganlıklarınızı gösterebilir ve küçük zaferlerinizi kutlayabilirsiniz. Böylece karşınızdaki kişi, kişisel gelişimin sürekli ve erişilebilir bir süreç olduğunu görebilir. Bunun etkisi dönüştürücüdür. Çünkü birinin ruhuna bu şekilde dokunmak ilişkileri güçlendirir ve karşılıklı güven ile saygı ortamı yaratır. Ayrıca yolculuğunuzun başkalarına ilham verdiğini fark etmek, öz saygınızı artırır. Size amaç duygusu kazandırır ve kendinize duygusal ve ruhsal olarak bakmanın önemini pekiştirir. Bu tür bağ sadece duygusal değildir, aynı zamanda semboliktir. Bilinçli ve bütünleşmiş birinin varlığının diğerini de aynı düzeyde otantiklik ve denge aramaya motive edebileceğini gösterir. Bu etkiyi fark ettiğinizde sessiz bir minnettarlık hissetmemek imkansızdır. Çünkü yolunuzun, seçimlerinizin ve içsel gücünüzün değer verdiğiniz birini derinden etkilediğini bilirsiniz. Ve eğer böyle içeriklerin düşünmeye ve dönüşmeye yardımcı olduğunu hissediyorsanız, abone olmayı ve bunu kendi değerini keşfetmeye ihtiyaç duyanlarla paylaşmayı unutmayın. Birlikte daha fazla insana ulaşabilir, kişisel gelişimin kutlandığı ve paylaşıldığı bir topluluk inşa edebiliriz. Birine gerçekten ruhsal olarak dokunduğunuzun güçlü bir başka işareti de, onların size içten bir şükran göstermeleridir. Bu yüzeysel ya da otomatik bir teşekkür değildir. Samimi bir şekilde sizin hayatlarına kattığınız gerçek etkiyi kabul etmeleridir. Basit bir jest, beklenmedik bir mesaj ya da varlığınızın ne kadar fark yarattığını ortaya koyan duygusal sözler olabilir. Jung bize bunun neden önemli olduğunu anlamamızda yardımcı olur. Şükran, bilinç dışı düzeyde dönüştürücü deneyimlerin bir tanınmasıdır. Yani karşınızdaki farkında olmadan bile derin katmanlarına dokunan bir etki hissetmiştir. Birisi bu minnettarlığı ifade ettiğinde, siz onların kırılganlıklarını ve otantikliklerini saygı ve empatiyle kabul edebildiğiniz için güvenli ve sıcak bir alan yaratmışsınız demektir. Bu karşılıklılığı geliştirmek için takdiri küçümsemeden kabul etmek önemlidir. Böylece sadece olumlu etki yaratabileceğinizi değil, aynı zamanda karşınızdakinin bu bağlantıyı paylaşma değerini de tanıdığınızı göstermiş olursunuz. Bu tür ilişkiler sadece duygusal bağı güçlendirmekle kalmaz, hem kabul edenin hem de kabul görenin öz saygısını artırır. Çünkü gerçek şükran, karşılıklı dikkat, varlık ve özen döngüsü yaratır. Ve eğer bu içeriklerin kalbinize dokunduğunu, hayatınızı ve ilişkilerinizi sorgulamanıza yardımcı olduğunu hissediyorsanız, sizden özel bir ricam var. Beğenin, paylaşın ve kanala abone olun. Bin aboneye ulaşmaya çok yaklaştık ve sizin her hareketiniz gerçekten ruhlara dokunan, kişisel gelişime yardımcı olan ve dönüşüme ilham veren videolar üretmeye devam etmemiz için çok değerli. Katılımınız, bu alanı canlı, sıcak ve insanların kendi değerini fark etmesine yardımcı olan içeriklerle dolu tutmak için vazgeçilmezdir. O yüzden eğer mümkünse bu topluluğun bir parçası olun, bu enerjiyi paylaşın ve daha fazla insanın bilinçli bağların yaratabileceği derin etkiyi hissetmesine izin verin.